Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle Döner Efsanesi oynayacağım. Ben bu oyunu daha önceden bitirdiğim için sadece tamamen her şeyi full ama sadece para kasacağım. Hep beraber sizinle para kasacağız. Hadi başlayalım o zaman. Bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Evet, reklam bitti, hemen geri geldim. yirmi sekiz bin lira param var. Gün yüz yirmi ikideyiz. Hemen başlayalım aksatmadan. Evet. Hemen başladık. Bakalım hemen müşteriler geliyor. Evet, hadi bakalım. Hoş geldiniz efendim. Şunu da koyduk. Bundan da koyalım. Tamam, bunu verdik. Evet, hemen hemen yolluyoruz. Ay şu tipsizi hiç sevmiyorum ya. Her gün geliyor benden yamuk burunlu, benden yemek istiyor. Bir de vermiyor sonra parasını da sinir oluyorum. Yemek veriyorum ama hayrını artık hadi. Hoppa, onu öyle alamazsın, öyle kolay değil. Öyle vereceğimi sandı herhalde. Bize enayi mi gördü acaba? Öyle enayi gibi gözümüz var mı? Evet, devam edelim. Evet, sen de hemen yemek koy. Evet, henüz zaten e, YouTube'a da, da yeni başladım. Anlayış gösterirseniz sevinirim. Videolarım kalitesiz olabilir. İdare etmeye çalışın. Ben de yap, elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yani sonuçta. Şu arkadaşlar sinirlendi, hemen yemeklerini verelim. Çok eleştiren olacak biliyorum ama ben vazgeçmeyeceğim. İstediğiniz kadar eleştirebilirsiniz. Hakaret etmeyin yeter. Hakaret edenlere bir şey diyemeyeceğim artık. Kendileri için. Bayağı bir karıştı siparişler ya. Heh. Toparlayalım işi. Evet, şuradan hemen herkesin yemeğini verelim sırayla. Normalde ben bu videoyu daha önceden çekmeyi düşünüyordum. Ee, tek şey, o zaman başlamamıştım. Daha henüz yeni başladığım için. O zaman da oyuna başlamıştım. Büyük ihtimalle oyunu sildikten sonra bir daha yükleyip sizinle bunun serisini yapabiliriz. Eğer tabi isterseniz.
Hemen ben de elimden geleni yapıyorum. Sizin için videolar çekmeye çalışacağım her gün zaten. Bu konuda anlayış gösterirseniz çok sevinirim. Evet, bazen konuşmayı unutabiliyorum oyuna odaklandığım için. O konuda da sizden özür diliyorum. Yani. Evet, herkesin siparişini sırayla veriyorum. Evet, bunu toparladık. Şimdi bunu da toparlayalım. Evet, herkesin yemeği sırayla geliyor. Bir an duraksadım. Sen de bir sakin ol lan. Herkesin dönerini verdim. Birine çok yanlış bir şey verdim sanırım. Uyanık ama koymuyor hemen yemeği. Ben istemeden. Dur, canım çekti, bir şey yapacağım. Al. Hak ettiğini verdik. Hızlıca ne yapalım? Çünkü bir dakikamız kaldı. Hoppa, öyle kolay mı lan? Benden yemek çalması. Evet, şunun arkadaşının da yemeklerini verdik. Yanlış yaptık. Neyse, şöyle bir tane daha yapalım. Bir tane de patates. Evet, patates demem varmış, şanslıyız. Şunu şöyle verelim. Hemen şöyle sana bir tane şöyle yaptık hemen. Evet, hemen koydum. Şöyle bir şey verdim. Sana şunu verdik. Vallahi yirmi dokuz saniye izlemek isterdim de. Hadi yirmi saniye kaldı, bir şeyler hazırlayalım.
Sizin yemeğini verelim bari de. Para versinler. Son saniye. Hediyemizdir. Evet, gün bittiğine göre bakalım ne kadar kazandığımızı görelim. iki bin beş yüz kazanmışız. otuz iki müşteri ağırlamışız. Ben bunu ikiye katlayıp geliyorum. Evet, geldim. Parayı ikiye katladım, bekliyorum. Evet, üç bin yedi yüz elli oldu. Eve gidelim. Evet, döner efsanesinde bir günüm böyle geçiyor. Siz de umarım izleyip beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.